Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Dubai çikolatası yiyoruz. Şöyle. Şöyle bir içi var.
Murat bundan bir ay öncesi arkadaşlarıyla birlikte tatile gitti.
Kırıyorum.
Onun üniversiteden Murat'ın üniversiteden arkadaşlarıyla
Bakın, görmemiş olanlar için bir daha kırıyorum.
her sene Ekim, Kasım gibi beraber toplanıp Antalya'da bir tane otel var, oraya gidiyorlar.
İçine bak Çok güzel. Evet.
Her sene. Üniversite arkadaşları. Böyle arkasında beze gibi bir şey varmış onun.
Güzel.
Ha, sen biliyor musun?
Şekerli, çok şekerli ama zararsız. Boşuna para harcamayın.
Ha işte.
Bu benim dördüncü Dubai çikolata yemem. Ay 5.
Koltuk altından da almış anne.
Hepsinin tadı çok kötüydü. Bu da kötü.
Kasık bölgelerine
Boşuna almayın yani. Neyse. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu akşam bu kadar.